Bugün kediler hakkında bilgiler vereceğim. Beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Stüdyo mikrofonu, kediler, sessizliğin ustaları. Dünya dönerken biz insanlar konuşur, koşturur, unuturuz. Ama birileri vardır ki hiçbir şeyi unutmaz. Sessiz adımlarla yürürler, gözleriyle geçmişi tararlar. Onlar kediler. Ne tamamen evcil, ne de tamamen vahşi, sadece kendileri. Bir pencere kenarında uyuklayan bir kedi, sadece uyumuyordur. O, çevresini dinler, zamanı sezer. Belki de rüyasında yüzlerce yıl öncesine gidiyordur, Antik Mısır'da tapıldığını, mumyalanarak gömüldüğünü hatırlıyordur. Çünkü kediler geçmişi unutmaz. Onlar tarihin gölgelerinde yürümeye alışkındır. Bugün her sokakta bir kediyle karşılaşırız. Kimi miskin, kimi yırtıcı ama hepsi aynı dili konuşur, sessizlik. Yere bastıklarında iz bırakmazlar ama dokundukları hayatlar değişir. Çünkü bir kedi sizi sevdiğinde, bunun arkasında bir sebep vardır. Bir kedi sizi seçtiyse, siz artık sıradan biri değilsinizdir. Kediler sahip aramaz, izin verirler. Yaklaşmana, sevmeni, aynı koltuğu paylaşmanı ama o izin bir anda geri alınabilir. Çünkü onlar özgürlüğün ruhudur. Ne zincir kabul ederler ne de emir. Bir köpek sahibine bakar, kedi ise karşısındakiyle göz göze gelir. Eşit şartlarda, karşılıklı bir merakla. Sokak aralarında dolaşırken onları fark etmezsiniz. Ama onlar sizi çoktan izlemiştir. Duruşunuzu, kokunuzu, ruh halinizi tanımıştır. Kediler konuşmaz, çünkü gerek duymazlar. Bakışları bir cümleden daha derindir. Ve mırlamaları, sadece mutluluk değildir. Bazen bir teşekkürdür, bazen bir teselli, bazen bir özür. İnsanlar sanır ki kediler bizi eğlendirsin diye vardır. Oysa onlar öğretmendir. Bize sabrı öğretirler. Uzak durmayı, gerektiğinde yaklaşmayı. Ve en önemlisi, varlığın gücünü. Bir kediyle bir gün geçirip hiçbir şey öğrenmemek imkansızdır. Kimi zaman saatlerce hareketsiz yatarlar ama o sırada dünyayı gözlemlerler. Zihinleri çalışır, sezgileri tetiktedir. Onlar hareket etmeden de hükmedebilir. Kediler aynı zamanda mistiktir. Birçok kültürde uğur getirir, bazı yerlerde uğursuz sayılır. Ama aslında kedi ne uğurdur ne lanet. O sadece aynadır. İçinde ne varsa onu sana yansıtır. Bir sokak lambasının altında gözlerini kırpmadan bakan bir kedi görürsen, bil ki orada sadece bir hayvan durmuyordur. Zamanı gözetleyen, sessizliğe hükmeden bir varlık seni süzüyordur. Kediler dünyaya ait değilmiş gibi davranır. Belki de değiller, belki de sadece geçerken uğradılar. Ama ne kadar kısa kalırlarsa kalsınlar, izleri kalır. Evde bir minderin köşesinde, yolda bir taşın üstünde, kalpte bir anının içinde ve bir gün o kedi gider. Ama bakışları, mırıltısı, gece sessizliğine karışan tırnak sesi kalır. Çünkü kediler, sessizliğin ustalarıdır. Onlar gelir ve gider ama asla unutulmazlar. Evet sevgili izleyiciler, belgeselimizin sonuna gelmekte bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like ve abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.